Kime hayranlık duyacağımızı, kime sinir olacağımızı, kamu hizmeti kuruluşlarının mülkiyeti, gümrük vergileri, plastik fiyatları, göç konusunda neye inanacağımızı, evlerimizin nasıl tasarlanacağını, hangi mobilyaları döşeyeceğimizi, hangi yemekleri yiyeceğimizi, hangi tür gömlekleri giyeceğimizi, hangi sporlarla uğraşacağımızı, hangi tür oyunları izleyeceğimizi, hangi hayır kuruluşlarını destekleyeceğimizi, hangi filmleri seveceğimizi, hangi argo ifadeleri kullanacağımızı, hangi esprilere güleceğimizi biz özgür irademizle mi belirliyoruz, yoksa birileri bizi bunları yapmaya yavaş ve etkili şekilde ikna mı ediyor? Bu bölümde propaganda kitabını ve Edward Bernays'in marifetlerini, dünyaya ne yaptığını, tüketim kültürüne bizi nasıl alıştırdığını, nasıl bunun tüm hayatımıza nüfuz ettiğini ve özgür irademizi nasıl propagandalarla pasifize ettiğini konuşacağız. Biraz trajik olabilir. Başlayalım. Pazarlamayla, reklamcılıkla, marka dünyasıyla birazcık ilgileniyorsanız Bernays'in ne kadar önemli bir karakter olduğunu bilirsiniz. Kitabında bazı olaylardan bahsediyor sadece fakat genel anlamda düşünüş şeklinden, kitlelerin nasıl hareket ettiğinden ve o kitlelerin üstünde olan kişilerin onları nasıl yönlendirmesi gerektiğinden bahsediyor. Sosyoloji ve psikolojiyi çok iyi anlamış ve bunu nasıl kullanacağını çok iyi bir şekilde deneyerek tüm dünyaya göstermiş enteresan bir karakter. Bu kişiye çok öfkeli bir saygı duyuyorum. Gerçekten epey kötü niyetli ve aslında yapmak istediği şeyler doğrultusunda tüm etiği gözden çıkaran, sadece ne kadar zeki olduğunu, sadece kitleleri ne kadar iyi anladığını göstermek için kendi kendine büyük kitleleri manipüle etmeyi, kötü anlamda manipüle etmeyi, kötü şekilde etkilemeyi göze alan birisi. Yeni mikrofonum ve bu yüzden gerçekten kendisini çok kötücül birisi buluyorum. Fakat yani o iyi ve kötü duyguları çok keskin değil de sadece zekasını göstermek isteyen çok kibirli bir birey olduğunu dümdüz düşünüyorum şu an bununla ilgili. Hiçbir kanıtım olmayacak size. Başlayalım. Niye? Kendisi 1891'de doğuyor. 1995'te de ölüyor yani 103 yaşında, 104 yaşında ölüyor. Evet, uzun bir ömrü var. Kendisinin belgeselleri de var. Ben Devri diye muhteşem bir belgesel var. İzlemenizi öneririm. YouTube'da var. Hani böyle yaşladığında hikayeler alıyorlar onun ağzından ve hiç de kendini kötü hissetmeyen gayet gururlu bir birey görüyoruz. Birazdan anlatacağım şeylerle birazcık anlayabileceğiz onu. Kendisinin en büyük özelliklerinden ve onu anlamamızı sağlayan noktalarından bir tanesi Freud'un yeğeni olması. Dayısıyla Almanya'da epey vakit geçiriyor. Böyle güzel ilişkileri oluyor ve dayısının bilgilerini, fikirlerini büyük oranda alabiliyor kendisi. Sanırım böyle 1910'larda, onların sonunda Amerika'ya gidiyor ve dayısının fikirlerini Amerika'da reklamcılık pazarlama sektöründe kullanmaya başlıyor. Yani aslında Freud'un o dönem çıkardığı bilinç dışını, insanlar her zaman mantıklı, makul şekilde düşünemezler ve her zaman bilinçli değillerdir. İnsanın zihninde bilinç dışı, Görmediği, inemediği farklı yerler, farklı noktalar vardır. O kadar iyi hazmediyor ki Amerika'ya gidip bunu bir sektörde çok etkili bir şekilde bir silah haline getirebiliyor. Birçok kişinin fikirlerinden etkileniyor. Tabii ki dayısı Freud bunun ilk sırasındayken Walter Lippmann isimli siyaset bilimci aslında Bernays'in fikirlerini epey keskin hale getiriyor. Walter Lippmann da siyaset biliminde, insanları anlamada, kitle psikolojisinde epey öne çıkan önemli bir figür tarihte. Bernays onun fikirlerinden etkilenip ve farklı denemeler yapıp bu fikirleri pekiştirdikçe yeni bir alan buluyor ve propaganda fikrini, propaganda ismini birazcık benimsemeye başlıyor. Ve aslında propaganda ismini yumuşatarak halkla ilişkilere dönüştürüyor ve halkla ilişkilerin kurucusu, bulucusu olarak geçiyor bu karakterimiz. Yani markanın gitmek istediği bir amaç, bir hedef var. Burada da halk var. O halka en iyi şekilde markanın amacını nasıl uyarlayabiliriz? Tamamen bunun üstüne kafa patlatıyor ve bunu çok da, hatta birçok noktada hiç masumane yöntemlerle yapmıyor. Bernays'in felsefesini şu şekilde çok çatı olarak değerlendirebilirsiniz. İnsanlar ne yapacağını, ne istediklerini bilmezler ve bunu daha iyi bilecek kişiler tarafından yönlendirilmeye muhtaçtırlar diyor kendisi. Çok tuhaf bir şekilde davranışsal iktisattan Nudge diye bir kitap vardır, yani dürtme teorisi. Richard Thaler ve unuttum ya diğer yazarın adını. Unutmadım, bilmiyormuşum. Richard Thaler sanırım Nobel Ekonomi Ödülünü aldığı için hep onunla anılıyor bu kitap. Dürtme kitabında da benzer bir şeyden bahsediyor aslında. İnsanlar dürtülmeye muhtaçtırlar. Çünkü hani ne yapacaklarını çok keskin bir şekilde bilemezler. Akıllarında bir sürü şey vardır ve siz onlara bir şey söyleyerek onları bir yöne doğru meylettirirsiniz ve Bernays bunu çok önceden, yani davranışsal iktisatta bu deneyler yapılmadan, bu kuramlar ortaya atılmadan önce biliyordu. Yani bu yüzden çok enteresan bir zeka. Yani okurken çok etkilendim. Fakat bu zekasını epey kötü şeylere kullanmasına da çok gıcık oldum. Yani bu kadar şey yapabiliyorken neden böyle şeyler için kullanıyorsun? Ya sanırım bu tipler sadece böyle ne kadar iyi olduklarını görmek, göstermek, bir şekilde kocaman kitleleri nasıl etkilediğini görmek istiyorlar. İyi ya da kötü şekilde ve buna daha fazla para vermeyi teklif eden kişiler daha kötücül olan, etiği arka plana atan kişiler olmalı diye düşünüyorum. Kitabın başından küçük bölüm okuyacağım. Büyük ölçüde adlarını hiç duymadığımız adamlar tarafından yönetiliriz. Zihinlerimiz şekillendirilir, zevklerimiz oluşturulur, fikirlerimiz telkin edilir. Bu demokratik toplumumuzun organize edilme şeklinin mantıklı bir sonucudur. Şimdi burada şöyle devam ediyor aslında. Mantıklı bir yeriydi zaten sorun orada, yani bunun çok mantıklı olması ki işte Nudge'da da çıktı bu dürtmedeki gibi insanların evet çok keskin bir şekilde ne yapacağını bilmemeleri ve onları yöneten kişiler tarafından onlara yol göstermelerini istiyor çoğu kişi. Bence aldığımız birçok danışmanlığın nedeni bu. Yani genellikle ne yapacağımızı bilmiyor olmuyoruz. Bu diyetisyen de olabilir, psikolog da olabilir, herhangi bir konuda sosyal medya danışmanı da olabilir. Genellikle ne yapacağımızı biliyoruz fakat bize bunu keskin bir şekilde söyleyecek ve bizi görevlendirecek birilerine ihtiyacımız var. Ajans zamanında böyle birlikte çalıştığım kişiler sürekli bana soruyordu. İşte bir sürü şey var yapılabilir, yani eğitim var, o var, bu var, vakit geçirecek bir şeyler, öğrenecek bir sürü şey var. Ve hani sürekli en küçük şeyi bana soruyorlardı. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Ya bu görev insanı modu gerçekten hepimiz için çok geçerli. Yani bir şey düşünmektense, bir konuda karar verip belki sonradan pişman olmaktansa birinin bana söylediği şeyleri yapayım Daha basit bir yol, daha pratik bir yol gibi düşünüyoruz. Ve tüm kitleler, yani bir kitle psikolojisi için düşündüğümüzde bunu çok mantıklı, çok makul geliyor kulağa. Yani tüm tuhaflığına rağmen Bernays'e kızamıyoruz. Bu da çok sıkıcı gerçekten. Şundan bahsediyor. Pratikte herkes her sorunun içerdiği anlaşılması güç iktisadi, politik ve etik verileri bizzat öğrenmek zorunda olsaydı hiçbir şeysiz bir sonuca varmanın imkansız olduğunu görürdük. Yani hepimiz her şeyi bilemeyiz ve bazı konularda bizi yönlendirecek insanlara ihtiyacımız var diyor. Ve buradan şuna bağlıyor. Teoride herkes piyasada ona sunulan en iyi ve en ucuz malları alır. Pratikte şayet insanlar satın almadan önce ortalıkta satışa konmuş düzinelerce sabunun ya da kumaşın veya ekmek çeşidinin fiyatına baksa ve gerektiğinde tatsa ekonomik hayat umutsuz bir şekilde tıkanırdı. Bu tür bir kargaşadan kaçınmak için toplum seçeneklerinin her tür propaganda aracılığıyla dikkatine sunulan fikir ve nesnelere daraltılmasına rıza gösterir. Sonuç olarak zihinlerimizi bir politikanın, emtianın ya da fikrin yararını ayarlamak için çok büyük ve sürekli bir çaba yaşanır. Yani diyor ki biz rasyonel olsaydık zaten giderdik, işte ucuzunu alırdık, en mantıklısını alırdık, çıkardık. Ve fakat öyle olmadı. Bunu bu kadar tesadüfe bırakmak istemediği için markalar sürekli insanların zihinlerinde farklı bir şeyler yaratmak için bir çaba sarf ediyorlar. Davranışsal iktisatın <laughs> 10 yıllar sonra söyleyeceği şey bu olacak. Çok kısa bir şey daha okuyacağım buradan. Propaganda ya da özel yakarıcı yerine yöneticilerimizi seçen, özel ve kamusal davranışlarımızı dikte eden ve giyeceğimiz en iyi giysi türlerine ve yiyeceğimiz en iyi yiyecek çeşitlerine karar veren bilgi adamların oluşturduğu komitelerin olması daha iyi olabilirdi. Değil mi? Daha böyle hani bunu yiyeceğim, bunu içeceğim falan. Öte yandan biz tam tersi bir yöntemi, açık rekabeti seçtik. Serbest rekabetin makul bir akılla işlenmesini sağlamanın bir yolunu bulmalıyız. Toplum bunu başarmak için serbest rekabetin liderlik ve propagandayla düzene sokulmasına izin vermeye razı oldu. Yani herkesin aynı şeyi yediği, içtiği, giydiği ve buna da bazı insanların karar verdiği bir düzende yaşayabilirdik. Fakat biz serbest piyasayı, herkesin bir şey satmasını normalleştirdiysek böyle bir rekabet olacak ve herkes kendi ürününü satmak isteyecek. Böylelikle de propaganda oluşacaktır diyor. Ve bu noktada şöyle bir ayrıma varmakta fayda var. Pazarlama ve propaganda şöyle ayrışırlar. Pazarlama gerçekten iyi olduğunu bildiğiniz, insanlardan geri bildirimini aldığınız, yalan söylemediğiniz, dürüst bir şekilde, şeffaf bir şekilde ürününüzü tanıttığınız, hizmetinizi tanıttığınız bir süreçtir. Fakat propaganda bir yalandır ve bir kandırma amacı, bir manipülasyon amacı güder. Bir hikaye vardır yani ortada, bir şey uyduruluyordur ve sonunda sizin çıkarınız olan ya da olmayan bir şekilde sorun değil. Fakat sizi şu an kandırmak amacıyla gerçeğin saptırılması durumudur. Propaganda budur. Pazarlama daha gerçek, şeffaf olan şeydir. Propaganda bir yalandır. Dümen, hikaye ve manipülasyondur. Ve ben tüm bunları anlatınca böyle kapitalizmin çok karşısında konumlanıyormuş gibi duruyorum ama değilim, olamam. Hani işimden çok bağımsız zaten olamam. Kapitalizmin de iyi halini çok savunuyorum. Fakat bu vahşi kapitalizmdir. Yani evet, kapitalizm için kar olmalıdır. Şirket kâra geçmelidir, büyümelidir tabii ki. Fakat siz geri kalan her şeyi kârın arkasına koyarsanız işte bu vahşi kapitalizm olur. Ülkemizde çok fazla örneğini gördüğümüz Yeni Doğan Çetesi gibi iğrenç oluşumların olmasına, insanların odağının sadece parada olmasına ve geri kalan her şeyi görmezden gelmesine sebep olabilir. İstediğimiz şey bu değil. Yani bu vahşi kapitalizm iğrenç bir şey. Fakat dünyanın bazı ülkelerinde, Avrupa'nın birçok ülkesinde, kuzey ülkelerinde çok güzel bir kapitalizm var. İhtiyacımız olan şey bu. Yozlaşmadan, sömürmeden, propaganda yapmadan güzel bir kapitalizm kurup hep birlikte iyi şekilde yaşayabiliriz. Fakat hep vahşi kapitalizm örneklerini görüyoruz. Bu da öyle. Gıcık olduğumuz şey bu ve bu olmalı. Bernays'in en popüler propagandası kadınlara sigara içirme hadisesidir. 1920'li yıllarda kadınların sigara içmesi tüm toplum tarafından reddedilen, tuhaf bakılan bir şeydi. Aslında baktığınızda şu an Türk toplumunda, yani bizde bile daha seküler modern toplumlarda bile hala yansıması var değil mi? Yani aradan 100 sene geçmiş ama hala erkeğin içmesi kadar normal algılanmıyor. İşte sokakta sigara içen kadın hala bir kitle tarafından çok tuhaflanabiliyor. O zamanlarda Amerika'da resmen bu tabu olan şey sigara şirketlerini rahatsız ediyor ve diyorlar ki yani daha fazla kişiye satabiliriz bunu, sonuçta kadınlar bu toplumun yarısı ve biz neden onlara bir şey satmayalım, neden onlar sigara içmesin diye düşünen Lucky Strike Bernays'in namını duyuyor ve geliyor diyor ki işte Bernays diyor bizim diyor kadın içicilere ihtiyacımız var, ne yapsak acaba falan diye düşünürken Bernays birkaç tane deneme yapıyor ve böyle kadınlara hani güzellikle bağdaştırılan, böyle işte güzel olmakla bağdaştırılan bir pazarlama yapıyor fakat işe yaramıyor. Sonra Freud'un bir arkadaşıyla Amerika'da psikiyatr onunla konuşuyor ve aslında psikiyatr ona bu dahiyane fikri veriyor. Kendisi çok açık ve araştırmacı birisi ve bu psikiyatrdan şöyle bir nokta alıyor. Kadınlar erkeklere benzemek için sigara içmek isteyebilir. Ve tabii ki hak arayışları o dönemde de devam ediyor. Yani işte kadınlar birçok açıdan erkeklerin sahip olduğu haklara sahip değil. Ve siz eğer kadınları birazcık gaza getirmek isterseniz onlara erkeklerle eşit olabilmek için sigara içmelerini söyleyebilirsiniz. Bernays böyle çok zekice bir propaganda yapıyor ve bunun ismine özgürlük meşalesi diyor. Yakın bir sigara kadınlar. Erkeklerin sigara içmenizi engellemesine izin mi vereceksiniz gerçekten? Hayır. Siz özgürsünüz ve bunu kimse engelleyemez. Hadi özgürlüğünüze yakın bir sigara diyor. Ve bu propagandayı yaparken bunu o zamanın ünlü kadınlarıyla birlikte ünlü davetlerde sigara içirerek gösteriyor. Yani influencer marketingi çok iyi kullanıyor. İnanılmaz yani, onun temellerini çok iyi bir şekilde atıyor kendisi. Çok zeki ve kısa sürede bu feminist bir harekete dönüşüyor. Çok enteresan değil mi? Yani enteresan bir zeka gerçekten. İyi ya da kötü feminizme katkısı oldu olmuştur ya. Hani teşekkür ediyoruz Bernays'e. Işık söndü. Niye söndü? Araya bir pasaj daha sıkıştırmak isterim. Sonra başka bir propagandasını anlatacağım. Eskiden hükümdarlar liderdi. Sadece istediklerini yaparak tarihin akışını tayin ederlerdi. Bugünlerde o hükümdarların halefleri, güçlerini konumlarından ya da becerilerinden alanlar, kitlelerin onayı olmadan istediklerini yapamadıklarından propagandada o onayı kazanmada gittikçe güçlenen bir araç buluyorlar. Bu nedenle propagandanın hiçbir yere gideceği yok. Yani önceden kardeşim babadan oğula geçen bir sistem vardı ve propaganda yapmaya gerek yoktu zaten. Benim kardeşim padişah, hükümdar benim diyorlardı ve kimseyi ikna etmeye, kimseyi manipüle etmeye, bir propaganda yapmaya çalışmıyorlardı. Fakat şu an bir güç savaşı var ve ne kadar iyi propaganda yaparsanız o kadar iyi öne çıkıyorsunuz. Bernays'in önemli propagandalarından bir tanesi de sabah kahvaltısının aslında çok ağır ve güzel, böyle dolu dolu yumurtayla bilmem neyle falan yapılması gerektiğini insanlara anlatması Yani bunu uydurmasıdır. O dönemde daha çok bacon, yani domuz pastırması ve yumurtanın ne kadar önemli olduğunu, çünkü aslında ona gelen markanın bunu satmak istediğini ve Bernays'in de böyle bir yalan uydurmasını arzuladılar. Bernays'e gidip doktorlarla konuştu ve otoriteye başvurma safsatası dediğimiz şeyi sürekli yapıyordu zaten. Doktorlara sabah kahvaltısında böyle ağır bacon, yumurta falan yemenin ne kadar sağlıklı olduğuna dair içerikler üretti. Bir sürü basında bununla ilgili haber dolaştırdı. Ve sürekli bunları gördüğünüzde bunun artık gerçek bir şey olduğunu düşünüyorsunuz, değil mi? Bizim hayatımız için de öyle. Bu şey her neyse her yerde çok fazla görmeye başlarsam ve doktorlar, bu konudaki otorite kişiler bununla ilgili çok güzel şeyler söylüyorsa, yani işte kötü etkileri de var, iyi etkileri de var, fakat sadece iyilerinden bahsediyorlarsa çok keskin bir şekilde manipüle olabilirim tabii ki. Oluyoruz da zaten. Bu arada sigara da böyle 1950'lerde 60'larda doktorların tanıttığı bir şeydi ve Bernays bu otoriteleri kullanma konusunda çok çılgın bir zemin attı aslında. Kendisi hem influencer pazarlamada hem de bu otoriteye başvurma durumunda hala gördüğümüz bu işte diş macunu 10 doktordan 7'si bunu öneriyor falan gibi şeyler görüyoruz ya hala. Bunların temelini atan kişi, tüketim kültürünü yaratan kişi buydu. Bu yüzden anlamaya ve anlaşılmaya değer gerçekten. Ve tuhaf bir şekilde bunların hepsini 100 sene önce fark etmişti. İnanılmaz. Bir örnek vereceğim size kitabından. Kendisi yaptığı propagandadan birkaç tane örnek veriyor. Bu arada propagandaların çok azı var burada. 1928 yılında yazıyor kitabı. Ondan sonra daha bir sürü şey yaptığı için sadece birkaç tane küçük şeye yer verebiliyor. Örneğin ben piyano satmak istiyorsam ülkeye şunun gibi genel ve direkt bir çağrıda bulunmak yetmez. Sen hemen şimdi bir Mozart piyano al. Çok ucuz. En iyi sanatçılar onu kullanıyor. Yıllarca dayanacak. Böyle bir reklam yapmayın diyor. Şimdi kendisi diyor ki modern propagandacı bu adeti geliştirecek şartlar yaratmak için kolları sıvar. Belki de temel olan ev güdüsüne hitap eder. Evde müzik odası fikri için genel bir kabul geliştirmek için harekete geçer. Deyip böyle davetler düzenliyor falan. Ünlü bir keman sanatçısı, popüler bir ressam ve bir toplum lideri davet edilir. Ve müzik odasını bir kitledeki insanlar için olması gereken bir şey, havalı bir şey olarak göstererek öne çıkar. Ve piyano satışlarını zamanla insanların zihnine girerek, insanların zihninde bir gerçeklik yaratarak artırmayı hedefler diyor. Bernays'in hikayelerinden bir tanesi de Guatemala krizi diye bir olay. Ya bu gerçekten çok enteresan bir olay. Bir sürü kaynaktan buldum ama insan doğru olduğuna inanamıyor. Hikaye şöyle. Amerika'daki bir şirket United Fruit Company Guatemala'da böyle büyük bir tarım arazisinden bir sürü muz alıyor ve yani resmen orayı kapatmış durumda. Kendisi daha fazla satış yapabilmek için oradan uygun fiyatlı ürünler alıyor ve neredeyse tüm üreticileri orada. Daha sonra Guatemala başkanı daha böyle halkçı birisi ve bu büyük topraklara sahip olan kişilerin topraklarının bir kısmını çiftçilere vererek daha güzel, hani böyle herkesin faydalanabileceği bir ortam yaratmak istiyor. Ve United Fruit şirketi bunu fark edip Bernays'le konuşuyor. Diyor ki bak böyle bir sorun var. Guatemala hükümeti Bundan bizim işimize çomak sokuyor, bir şeyler yap diyorlar ve Bernays Guatemala'yı komünizmle, 1950'lerde oluyor bu arada bu olay, komünizmle bağdaştırarak karalıyor adamı ve hükümeti ve müthiş bir kamuoyu yaratıyor ve indiriyorlar adamı yukarıdan. Ya bu nasıl bir güç ya? Yani çok enteresan gerçekten. Olayı çözüyorlar ondan sonra. Fakat Guatemala'da ciddi bir sorun yaşanıyor. Halk çok bezmiş durumda. Neye karar vereceğini bilmiyor. Siyasal bir iktidarsızlık yaşanıyor. Müthiş bir kaosa neden oluyor. Sırf bu dandirik şirket zarar etmesin ve onun işine çomak sokulmasın diye. Bir ülkenin refahıyla oynayabiliyor kendisi. Ve bu olaydan da hiç pişman olmadığı falan bunu böyle gururla anlattığı da biliniyor. Sinirleniyorum bunları anlatırken, gaza geliyorum biraz. Şimdi bu gibi durumlar düşündüğümüzde bu kişinin, Bernays'in 100 sene önce fark ettiği bilimin de felsefenin yüzyıllardır konuştuğu psikoloji biliminin de davranışsal iktisatla bir 30 sene önce, değil mi? Bu konuda bilgili olan varsa daha böyle aydınlatabilir yorumlardan, çok sevinirim. 30 sene önce deneylerle birlikte insanın beynini anladığı, insanın karar mekanizmasını anladığı bir yapıyken bu kişi ta 100 sene önce bunu anlayıp evet garip şekilde kullanabiliyor, kullanmış bunu ve biz bunlar olurken arka tarafta hala aldığımız, giydiğimiz şeyler konusunda çok özgür iradeli olduğumuzu, yaptığımız, sevdiğimiz, sevmediğimiz şeyler konusunda, ötekileştirdiğimiz insanlar konusunda çok özgür iradeli olduğumuzu düşünebiliyoruz. Fakat aslında birilerinin bize düşündürtmeye çalıştığı şeyler bunlar. Çok büyük ihtimalle ideolojiler de öyle, partiler de öyle, ırklar da öyle. Yani çok böyle keskin bir şekilde belli fikirler dayatılıyor bize bir sürü yerden ve tüketim kültürü de tabii ki bunun çok içinde. Şimdi Bernays gibi kişiler yaptıkları hakkında hiç muhtemelen kendilerini sorgulayıp böyle eleştirel düşünmediler. Yani çok büyük ihtimalle bu gibi kişiler genellikle şöyle düşünüyor bence. Doğru tektir, o da benimkidir. <laughs> Ben doğruyu bilirim ve insanları nasıl yönlendireceğimi bilirim. Bu doğru bazen bir markayı eylemek olabilir. Bazen bir markanın çıkarlarını korumak için bir halkı ya da bir kitleyi tamamen arka plana atmak olabilir. Fakat böyle doğrular vardır. Halk da yönetilmeye, yönlendirilmeye çok muhtaçtır. Kesinlikle üstlerinde bir propaganda yapılmalı, uygulanmalıdır. Çok üzücü ve sinir bozucu şekilde Türkiye'de de inanılmaz propaganda yapılıyor siyasi açıdan. Hepiniz biliyorsunuz, gördüğünüze çok eminim. Gördüğümüz ve göremediğimiz şeyler var fakat çok keskin bir şekilde propaganda yapılıyor maalesef ve biz de evet hani yönümüzü bulmakta zorlanan, işte eğitim konusunda zaten müthiş eğitimler alamamış, gelecek konusunda kaygılı, ekonomisi kötü olan insanlar olarak o propagandaya inanma meylinde olabiliyoruz. Çok sıkıcı ve kim iyi propaganda yapıyorsa o önde. Bu kadar. Propaganda yaptığınız şeyin doğruya hizmet etme gibi bir amacı asla yoktur. Etik olma gibi bir özelliği, bileşeni asla yoktur. Mantıkta aranmaz. Sadece ne kadar iyi manipüle edebiliyorsunuz, ne kadar iyi hazırlandınız, kitlenin psikolojisini ne kadar iyi anladınız. Bunları yapabiliyorsanız her şeye inandırabiliyorsunuz insanları. Ülkede de işte çiftlik bank falan gibi şeyler var ya, bayağı dolandırıcı sistemler. Tamamen propaganda mevzusu. Modern reklamcılık ve pazarlamada hala bu yöntemler kullanılıyor. Yani 100 sene önceden nasıl bir temel attıysa, ne kadar İyi gördü ve tanıdıysa insanları hala bu yöntemler çok keskin şekilde kullanılıyor. Bernays'in hayatımıza soktuğu ve hani böyle gerçeklik <laughs> olarak bildiğimiz şeylerden böyle bir hızlı derleme yapayım. Yine Lucky Strike markası için satılmayan yeşil sigaralarıyla ilgili yeşil rengi öne çıkaran bir propaganda yapıyor böyle. Yine ünlülere yeşil falan giydirtiyor. Popüler yapıyor bu rengi. Moda yapıyor. Moda da böyle bir şey zaten. Sigorta şirketleriyle çok keskin çalışmalar oluyor. Tamamen böyle hani aile ve sevginin bir parçası ifadesi olarak hayatımıza sokuyor. Tüketim eşittir özgürlük diye bir propaganda da sokuyor hayatımıza. Satın al, farklı şeyler yap, farklı şeyler tüket ve kendini en iyi şekilde var et, kendini en iyi şekilde ifade et diyor bize. Ve Baudrillard'ın da söylediği tüketim toplumunun, tüketim kültürünün tam ortasındadır bu. Yani o kadar doğal zaaflarımızı kullanan bir şey yaratıyor ki hayır deme ihtimalimiz olmuyor. Gerçekten çok keskin şekilde etkileniyoruz bundan. Kendisi ayrıca turizmi, bu kadar fazla turizm seyahat yapmamızın da temellerini atan ve güzellik yarışmalarını çıkaran, güzellik standartlarını oluşturan kişidir de aynı zamanda. Ya kitabı okurken gerçekten çok hayranlık duymuştum bilgilerine fakat bu marifetlerini anlatınca da çok gıcık oldum ya. Gerçekten kendisine gıcık bir hayranlık besliyorum. Yani çok antipatik bir hayranlık, müthiş bir oksimoron yaşıyorum bu adama karşı. Kitabı okumanızı öneririm. Yani özgür irade ile ilgili bir sürü şeyi baltalayacak. Ne diyorsunuz efendim? Yorumlarınız neler? Biraz konuşalım Bernays üstüne, özgür irade üstüne, tüketim kültürü üstüne, etik üstüne. Yaptığı şeyler etik açıdan müthiş tartışmalı şeyler. Hatta yani bazıları tartışmaya bile açık değil. Fakat özellikle propaganda konusunda ne düşünüyorsunuz? Gerçekten halkların, insanların, kitlenin propagandaya muhtaç olduğunu, kendi kendilerine bir yön bulamayacaklarını, belli konularda yönlendirilmeye ihtiyaç duyduklarını düşünüyor musunuz? Yorumlarda tartışalım. Propagandaları görebilmek, bu kötü propagandaların artık bitmesi ve iyi propagandaların, toplumu iyi etkileyen şeylerin çoğalması dileğimle. Naif bir arzu yine. Neyse, bir sonraki videoda görüşene dek efendim. İyi ki buradaydınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşçakalın.